Kriptrade'den herkese merhabalar. Bugün yirmi sekiz Şubat Salı. yirmi üç bin dolar üstü seyrine devam eden Bitcoin tarafında görece yatay seyrin devam etmesi öngörülüyor. Dün gelen dayanıklı mal siparişlerindeki gerileme, büyüme ve resesyon riskini tekrar gündeme getirmiş olup Fed'in sıkı para politikasını yumuşatacağı beklentilerini arttırdı. Günün öne çıkan haberi S E C'nin Robinhood'u dava etmesi oldu. Şirket Aralık ayında kripto listelemeleri ve takas gibi işlemlerden ötürü S E C tarafından soruşturma açıldığını açıkladı. New York eyalet yetkilileri Ağustos ayında da mevzuata uyum konusundaki eksiklikler sebebiyle şirkete otuz milyon dolar ceza kesmişti. Regülasyon sürecine hizmet eden bu soruşturmalar ilk etapta can sıkıcı olsa da kanuni çerçevenin oluşması açısından önemli. Piyasada dünden bugüne en çok yükselen coinler E O S, U M A ve MINA oldu. Araştırma ekibimizin incelemeleri sonucunda bugün takip edeceğimiz coinler ise A D A, DOGE, F T M ve GALA. Uzmanlarımızla iletişime geçerek işlem yapmak istediğiniz coinlerle ilgili destek alabilirsiniz.